Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yine bir gece 3'te karşınızdayım. Şu an bayağı bir uykum var bugün, niyeyse bilmiyorum. Pek şey yapmıyorum ama elimi yüzümü falan yıkadım, ne bileyim. Uykum var bayağı arkadaşlar ama sonuçta biz de videomuzu çekiyoruz. Gece 3'te ne yapacağız biliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine durdurmak zorunda kaldım. Şurada bir kanal var. Eğitim Vadisi adlı bir kanal var arkadaşlar. Bana çok soruyordunuz. Yok montajları nasıl yapıyorsun? Yok küçük resimlerini, banner'ını, hani video ile alakalı programlarını soruyordunuz. Her şeyi yani merak ettiğiniz montajla alakalı, YouTube ile alakalı. Daha çok böyle eğitim kanalı arkadaşlar. Eğitim Vadisi. Bakabilirsiniz arkadaşlar. YouTube ile alakalı, montajla, videolarla alakalı yardımcı oluyor size arkadaşlar. Güzel videoları var. Şurada çıktı zaten. Gidip abone olursanız ve son videosuna Enes Pala'dan geldim yazarsanız arkadaşlar, bu Enes Pala'dan geldim yazanlardan iki kişinin ismini paylaşacağım. Kanalını iki kişinin. Tek yapmanız gerekenler şuradan bakıp Eğitim Vadisi açıklamada da vardır zaten veya aratabilirsiniz YouTube'da Eğitim Vadisi yazarak abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok sevdim, ben de izliyorum. Abone olmayı unutmayın. Güzel videoları gelecek. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Siz de tanıtım almak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Reynmen biliyorsunuz yeni bir şarkı çıkardı. Kaçamak diye bir şarkı çıkardı. Biliyorsunuz trendlere falan girdi. Şimdi arkadaşlar gece 3'te hep sıkıntılar çıkıyor bildiğiniz gibi. Bugün de gece 3'te Reynmen'in yeni şarkısının klibini izleyeceğiz. Bakın şu şekilde bir klibi var burada. Burada da artist kanalı var, hani otomatik YouTube tarafından yüklenen. Biliyorsunuz benim Oyunu Bozun da öyle yüklenmişti. Hani Spotify, iTunes, Apple, işte ne bileyim her Deezer, her yerde varız yani. Spotify'da da tabii her yerdeyiz. Oyunu Bozun ve yakında yeni şarkı da gelecek. 24 saatte bir şarkı yaptım arkadaşlar. Bununla alakalı video da atacağım zaten. Detayları paylaşırım. Neyse başlayalım. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar Instagram'dan lütfen takip ederseniz çok sevinirim. Yakında çekiliş yapacağım ve bunun için Instagram'dan takip önemli. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Şimdi Reynmen'in Kaçamak şarkısını dinleyelim ve klibini izleyelim. Şöyle. Bakalım ne olacak? Nasıl bir... Çok izlenmemiş aslında ya.
Zaten klip arkadaşlar kendisi yok yani. Karantina ile falan mı alakalı diye düşündüm acaba. Bilmiyorum ki yani. Çünkü hani polisler falan maskeyle. Evet. Polis haftası galiba. Kutlu olsun. Mert Salih gibi olduk. Mert Salih TV. <laughs> Yani arkadaşlar klip olabilir, güzel yani bence. Şimdi şey o işte UFO 360 pek bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ya. 361 UFO aman işte o adam geldi. Abi o adam bayağı ünlü yani. Ki bu kaçamak uğur, bilmiyorum sözleri. Değil ki bu. Ses kulaklığın dışına da çıktı. O derece manyak bir ses çıktı. Ya ben bir daha gece 3'te şarkı falan izlemeyeceğim, klibini dinlemeyeceğim de. Bu nedir ya? Arkadaşlar ya, hep gece 3'te bir şey dinliyorum, izliyorum. Hep bir şey oluyor ya. Yeter artık ya, niye böyle oluyor ya? Neyse arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. O ses niye öyle oldu anlamadım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.
Oyunu bozun, ey, ben yoksam oyunu bozun. Sesimi iyice duyun, değişemem ben buyum. Değişmez işim budur, çabalarım.
Zirveyi bulur. Çabala çabala, yıllardır çabala.